Arkadaş, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ka Car Parking oynayacağız. Hemen şöyle start diyelim. Online değil de birazcık para kazanalım şimdi. Önceden ben bayağı oynadığım için yani bu kadar var. Arkadaşlar izleyin işte ne yapacağım. Bak. Dur şuraya. Eyvah vurduk. O toza bak. Dur. Oh he, ben de bu level var ya. Arkadaşlar ben bu level'ı bitirince geleceğim. Arkadaşlar bitirince şimdi hemen videoyu devam edelim. Çabuk çabuk. Az önce nasıl gaz patlattık. Yanlış yere gittik ya. Arkadaşlar bu arada bu arabaları ben almıyorum. Kendisi park edince hemen kendisi veriyor bize. Ben almadım. Zaten oyunda da yeniyim. Bas. Ulan vurduk bu sefer de. Arkadaşlar ben niye böyle yapıyorum ya? Hop. Şöyle. Dön. Güzel. Böyle arkadaşlar bunu niye park ediyor? Bunu niye böyle park etmeye çalışıyoruz diye sorarsanız bunu neydi ya? Bunları arabaları park edince bize para geliyor, o yüzden. Para gelince araba alıyoruz. Şimdi benim aradığım bir tane Ferrari gibi bir tane araba var, yani benziyor az çok. Ama değil. Ferrari değil. Onu almak zaten imkansız. Trilyonlar belki gerçek para istiyordur. Parasını bilmiyorum ama. Bakın dört bin T L verdi.
Benim babamın park ettiği yerlere geldik ya. Biraz daha. Vah vah. Vah vah. İşini zorlaştırmaya çalışıyor. Lan kardeşim. Geç buyurun. Allah'ım belası. Mükemmel bir park. O iki bin, iki bin altı yüz verdi bize. Abicim bu offroad arabasının burada ne işi var Allah aşkına? Şöyle şöyle şöyle. Önümü göremiyorum. Bunu nereye park edecek? Kardeş bunu nereye park edecek? Lan bunu nereye park edecek? Bomboş duracak mı? Hadi. Tamam gidiyor. Vurduk. Tamam gidiyor. Vurduk. Tamam gidiyor. Park. Arkadaşlar bir dakika. Devam. Allah. Aynı şey arkadaşlar. Güzel bir. Kayıttayız değil mi? Aynen. Vay. Biraz daha oldu. Aa işte sevdiğim offroad arabası bu. Ben bunu da istiyorum ha. Çok istiyorum ben bunu. Güzel arabalar alınca artık bunu almaya çalışacağım ha.
Bunu bilerek vuracağım. Tamam. Bunu bilerek yaptım. Çünkü o lan istediğim arabanın daha iyisini alırım lan ben şimdi. otuz beş bin de istediğim araba. New Cars. İstediğim araba buydu. beş bin. Mini Cooper'ı alabilirim. Almayacağım. Almayacağım. Daha çok var. Yok. Ucuz. Ucuz. Pahalı. Bu değil. Bu nasılmış? Um, aldım. Aldım. Arkadaşlar Mini Cooper'ı size bırakıyorum. Yorumlarda yazarsınız almak istiyorsanız. Şimdi ben bir şunu test edeceğim. Şehirde test edelim. Hız testi için köprüye gideceğiz. Hızı güzel. Hem de çok güzel. Lan üç yüz. Oo. Ha. elli beş T L'ne gitti be. Woo! Oh. Arkadaşlar kaza yaptık. Hızlıymış ama araba güzelmiş. Lan ne yapıyorsun polis bey? Sizin suçunuz benim suçum değil. Sizin. Ee, ben bir yere park edeceğim. elli beş T L'nin yine gitti. Hemen şuraya bir park. Burası bisiklet yeri, bisiklet yeri. Bisiklet yerine park etmiyor. Sonra belediye şikayetçi olur bizde. Nereye? Ha? Şuraya park etsem geçemezler. Bak bunları da düşürdüm ama. Hah buraya. Buraya park edeceğim. Şimdi park şeyini alalım. Ve arkadaşlar benim arabam ne, arabam ne olmuş lan benim? Bak arabama ne olmuş? Tamir ettirme var mıydı ya? Burada arabayı kilitle.
Arabamı çarşılar bakayım. Onlara ne yapacağım? Canım sıkıldı lan. Arkadaşlar bir online'a girelim biz. Sizinle bir online'a girelim biz. Offroad'da nasılmış bir de ona bakalım. Online game. Online game'ini açacağım. Mountain. Mountain'de bir tane güzel bir offroad yeri vardı. Orada gezeceğiz birlikte. Bir iki üç dakika sonra videoyu bitiririz. Ama ayrılmayın, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoş. Yodur. Önümüzde. Ah. Offroad bölgesini bulduk. Aa! Oy. Arkadaşlar nasıl taklattık lan? Gördünüz mü? Güzel arkadaşlar. Nerede? Boş offroad bölgesi burası. Arkadaşlar uçurumun üstünden atlayacağız birazdan.